Elin Malafat'ta güvercin geliyor aklıma.
Ananı sikeyim.
Ben seni düşünüyorum Semih.
Hani tıpkı o ilk günlerdeki gibi kalbim diyorum kalbim. Daha dün tezgahtan çıkmış bir susayıcı.
Ne?
Aşka anılar besliyor düşler kadar. Bu yüzden diyorum ki aşk eskidikçe aşk. Sevgi eskidikçe aşk. Ya tekerleme yazmış ya.
Kemal, Kemal yukarı çık.
Ne?
Bunu izlememiz gereken bir şey var.
Hangisi?
Bekle. Darbeli Boron'un yanında mesajına gel. Şu yandaki videoyu izlememiz lazım.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
<laughs> Hayır ama ASMR.
Bu mu?
ASMR, ASMR. ASMR izlememiz lazım.
Bunu da bu sırada karşımda.
Hayır hayır şu an bunu.
Oğlum bu hikayenin ortasını merak ettim oğlum. Bak ortasına geldik kanka.
Oğlum Kemal bıktım şu 4 dakikada bıktım yani.
Daha Galata Kulesi'ne inemediler. Dur. Dur. Kardeşim sakin ol, ilgilenecekler.
Kemal ses fırla.
Ben niye felçli miyim oğlum bu tipte?
Ben niye türbanlıyım abi?
<laughs> Felçli miyim oğlum ben niye paltom burada?